Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün günlerden pazar ama biz yine görevimizin başındayız. Çünkü e, sizlerin doğrultusunda verdiğiniz e, sorular doğrultusunda cevaplarımızı vermeye çalışıyoruz ve videolarımızı çekmeye çalışıyoruz. E, çok talep olan bir soru hakkında video çektim bugün. Neydi ustam? Biz araç alırken aracın motorunu kendimiz kontrol edebilir miyiz? Ekspertize gitmeden önce e, az da olsa ufaktan da olsa anlayabilir miyiz? Çünkü ekspertize gidiyoruz. Bugün iyi bir ekspertiz masrafları sekiz on on iki bin liradan başlıyor diyorlar. Paramız boşa gitmesin ustam. Nasıl anlarız aracın motorun durumu? Tabii ki kaporta boyasını değil ama en azından diyorlar aracın motorun durumunu anlayabilir miyiz? Arkadaşlar biz de dilimiz döndüğü kadar bunu sizlere anlatmaya çalışacağız. Gerçekten çok önemli bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Tamir alt atölyesi yazdığınız zaman bizi de orada görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane araçla araç sahibiyle konuştunuz. Gittiniz aracına bakacaksınız. Yapacağınız ilk işlerden bir tanesi aracı çalıştırdığınız zaman geç çalışma var mı? Yani marşa basıyorsunuz. Arabada geç çalışma var mı? Çünkü geç çalışma olduğu zaman bunun birçok sebebi olabiliyor. Enjektörlerinden olabiliyor. Motor zayıf oluyor. Yakıt sisteminde bir sıkıntı olabiliyor. Yani motorun kompresörü düşük ise bile ondan da olabiliyor. Elektronik bir sıkıntı olabilir. O yüzden arabada geç çalışma varsa o arabadan uzak durun arkadaşlar. Bir diğer konusu, arabayı çalıştırdınız. Devir saatinde hani aşağı yukarı oynama var mı? Ona bakmanız gerekiyor. Gerçekten bu da çok önemli. Çünkü ilk çalıştırdığınız zaman devir saatinde oynama varsa yine enjektörlerinde problem olabiliyor arkadaşlar. Şimdi araba çalıştıktan sonra bunlar sizin yapabileceğiniz, ilk hani anlayabileceğiniz en ufak, yani ufaktan da olsa işte bilgi sahibi olabileceğiniz şeyler. Bunlar varsa arabadan uzak durun. Ondan sonra başka araca yönelin. Ha, bunlar da anlatacağım şeyler yoksa şayet ondan sonra ekspertize gidebilirsiniz. Ben ekspertize gitmeyin demiyorum ama boşuna paranız gitmesin. İlk başta bunlara bakmanızda fayda var. Ne demiştik? İşte arabayı çalıştıracaksınız. Çalıştıktan sonra duman atma var mı? Arkadan e, aracı ilk çalıştırdığınız zaman çok ufaktan da olsa olabilir ama ufaktan gaz verdin. Soğukken tabii ki de fazla gaz vermeyin. Biraz ısındıktan sonra gaz verdiğiniz zaman arabada duman atma var mı? Duman atma varsa bunların birçok sebebi var arkadaşlar. Birincisi yağ eksiltme, yağ yakıyordur. Diğer işe e, enjektörlerinde bir sıkıntı vardır. Bunlara da bakmanızda fayda var. Bunlarda da duman atma varsa da şayet bundan da uzak durun arkadaşlar. Gerçekten bu da çok önemli.
Bir diğeri ise arkadaşlar, aracı çalıştırdınız, kaputu açtınız. Bu dediğim şeyler yok, anlattığım şeyler yok. Kaputu açtınız, genleşme deposuna bakacaksınız. Genleşme deposunda işte siyahlama var mı? Yani daha önce yağ dolaşmış mı suyun içinde? Ya da pas var mı? Araç sahibi antifrizsiz kullanmış mı? Bu da çok önemli. Bu araç sahibinin aracına ne kadar baktığın e, anlaşılıyor bu dediğim olayda. Çünkü bunlar varsa ileride antifriz koyduğunuz zaman, pas varsa antifriz koyduğunuz zaman su tapalarını patlatacak, hortumları, boruları çürütecek. Şayet yağ varsa, daha önce o depoda yağ dolaşmışsa o hortumlar zamanla, çünkü soğutucu patlatmıştır. O hortumlar zamanla ne yapacak? İster istemez onlar da delinecek su dolaştıkça. Bunu da dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Bir diğeri ise e, motorun sağında solunda yağ kaçakları var mı? Çünkü yağ kaçakları bir normal, hani belirli bir kilometrede arabalar yağ kaçırır. E, zaman aşımı diyelim ona. Bir de motorda hani kompresör, e, motor ölü deriz. Motor kompresörünü, e, sekmanların kompresörünü motorun içine verdiği zaman basınçtan dolayı işte keçe patlatır, işte conta patlatır vesaire. Bundan dolayı yağ kaçakları olur. Çok yağ kaçağı varsa bundan da uzak durmanızda fayda var arkadaşlar. Bir diğerisi arkadaşlar, aracın motoruna soğukken bakmayın. Çünkü soğuk motor üflemez. Aracın motorunu biraz ısındırın ya da biraz dolaşın araç sahibiyle, hararet doksana yakın olsun. Ondan sonra kontrol edin. Çünkü soğuk motor üflemez. Isındığı zaman sekmanlar artık hani diyor e, ak koyun kara koyun ısındığı zaman ortaya çıkıyor. O yüzden e, soğuk motorun üflemesine bakmayın. Peki ustam, üflemesine nasıl bakacağız? Şimdi aslında birçok yanlış yapılıyor. Ne yapıyorlar? İşte sibop, yağ doldurma kapağını açıyorlar. Oradan kontrol. Arkadaşlar oradan motorun durumu kontrol. Çünkü bazı araçlarda eksantrik mili tam o kapağa yakındır. O yağ doldurma yerine yakındır. Eksantrik döndükçe zaten oradan yağ atıyor. Onu şekilde anlayamazsınız. Bazıları ise yağ çubuğundan bakıyor. Yani her araca aslında bazı araçlara yağ çubuğuna bakılır ama her araca bakılmaz. Yağ çubuğundan da anlayabilirsiniz. Çok aşırı böyle hani köfteci arabası dumanı gibi ise zaten ondan uzak durun. Peki ustam, en garanti yöntem nereden bakacağız? Arkadaşlar en garanti yöntem aracın e, sibop kapağının üzerinde motor havalandırma hortumu vardır. Onu açacaksınız. Ondan bakacaksınız. Yani o havalandırma hortumunu açtığınız ufaktan böyle hani şey olabilir. Buhar tarzı bir şey olabilir ama çok aşırı olduğu zaman köfteci arabası dediğimiz o duman olduğu zaman o kokuyu anlarsınız. O olduğu zaman bilin ki arabada sıkıntı var.
Öyle bir şey varsa da arabadan uzak durmanıza fayda var. Aslında bunu ben daha sonra araç üzerinde bizzat göstereceğim. Şu an çok acele oldu çünkü çok soru ki ustam nasıl yapacağız, nasıl yapacağız. O yüzden bunu bu şekilde anlatmak istedim. Tekrar söylüyorum. Motor havalandırma hortumunu çıkartıp oradan bakacaksınız motorun durumuna. Bu dediğim şeyler, anlattığım şeyler e, alacağınız arabada yoksa ondan sonra ekspertize kontrol ettirebilirsiniz. Ben ekspertize gitmeyin demiyorum asla. Ekspertize baktırın ama tabii ki de düzgün ekspertize bakın. Ha şunu da söyleyeyim. Ustam biz uğraşmayalım, ekspertize götürüp baktıralım motorun durumu diyebilirsiniz. Arkadaşlar ekspertiz sana o dyno testine bağlıyor. İşte çeviriyor tekerleri vesaire, sana diyor ki motorun durumu doksan beş. Halbuki araba yani bin kilometrede bir litre yağ eksilten arabalar bile doksan doksan beş çıkıyor. Aslında tam tersi, yağ yakan araba daha hızlı gider. Peki ustam bundan ne demek istiyorsun? Arkadaşlar ekspertiz size aracın çekiş durumunu söylüyor. Motorun durumunu değil. Yani o arabanın turbosu bozuk olsun yüzde yetmiş çıkmaz, yüzde altmış çıkmaz. O arabanın e, debriyajı bitik olsun aynı yüzde yetmiş yüzde altmış çıkmaz. Arabanın çekiş durumunu söylüyor. Motorun durumunu söylüyor. Bunda muhakkak yanılmayın, aldanmayın arkadaşlar. Sonra çok mağdur oluyorlar. İşte bazen geliyor ustam diyor ben araba aldım diyor, motor durumu yüzde doksan beş çıktı. Bir ay sonra araba şu kadar yağ eksildi, bu kadar yağ eksildi ya da yolda giderken araba motor yedi. Yani bu da çok mağduriyetler yaşanıyor. O yüzden ekspertize gitmeden önce ya bu dediğim şeyleri kendiniz bakacaksınız ya da bir tane ustaya götürüp ustaya kontrol edeceksiniz motorun durumunu. Ondan sonra ekspertize götüreceksiniz. Çünkü ekspertiz aracın çekiş durumuna bakıyor. Motorun durumuna bakmıyor arkadaşlar. Burada çok büyük, büyük bir Ali Cengiz oyunu var. O yüzden böyle bir tufaya gelmeyin diye söylüyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve sloganımızı da söyleyelim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı günler efendim.